Bakanlığımızın yayınlamış olduğu 2023 Vizyon projesi ile birebir uyum sağlayan bir proje olduğu için çocukların üzerinde nasıl bir etki yaptığını görme şansı yakaladık. Bu projeyle çocuklarımız kendilerini kanıtlama şansı elde ettiler. Öğrencilerimizin ve velilerimizin büyük bir istek ve gayretle bu projelere katılımlarını, çalışmalara katıldıklarını gördük. Bu projelerin önümüzdeki yılda artarak devam etmesini diliyoruz. Bu projede bu yıl emeği geçen öğretmen ve öğrencilerimizi kutluyoruz. Önümüzdeki yıllarda da bu projelerin artarak devamını diliyoruz.
Herkese merhaba. Ben Nazikler Ergene, Kubilay İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Projenizle Selma Coşkun öğretmenim sayesinde tanıştım. Selma Coşkun öğretmenimiz gerçekten okulumuzda projeyi çok güzel uyguladı. Dikkatimi çekti çünkü proje 2023 eğitim vizyonu tasarım ve beceri atölyelerini uyguluyordu. Bu da bizim için çok önemliydi. Selma Coşkun öğretmenimiz etkinlikleri yaptıkça o etkinlikleri bize de anlattı ve ortak yapmaya başladık. Sonra ortak bir panomuz vardı. Yine orada sergilendi. Herkes takip edebildi. Okulun Facebook sayfasında yine aynı şekilde etkinliklerimizi sergiledik. Biz de dahil olmuş olduk <laughs> projeye gönülden. Daha sonra yine okulumuzun web sayfasında çok haber yaptı. Haber olarak yer aldı. Ayrı bir sayfa olarak açıldı. Bu şekilde yaygınlaştırma çok güzel sağlandı. Öğrencilerin kazanımları çok büyük oldu. O yüzden projeyi çok başarılı buluyorum ve herkesin emeğine sağlık diyorum.
Merhaba, ben Candan Kilbut, Kubilay İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Selma öğretmenimle bu yıl zümreydik. Keyifli Okul Atölyem çalışmalarını yakından takip ettim. Öğrenciler üzerinde çok büyük etkisi olduğuna inanıyorum. Ayrıca okulumuz bu projeyi çok benimsedi. 2023 vizyonu ışığında yapılan çalışmaları çok beğendik. Hepinizi kutlarım. Teşekkür ederim.